Merhaba arkadaşlar, bugünkü videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte hep gacha noxsu uygulamasını inceleyeceğiz. Ve bu videoda bir konuğumuz var.
Her zamanki gibi ben varım. Başka kimi bekliyordunuz kız?
Ve o, e, oyunu yükledim. YouTube'dan gacha noxsu nasıl yüklenir yazarsanız YouTube'dan çıkıyor o. İsteyen yükleyebilir.
Ben kurbağa kadın oldum bu arada. Hmm, şey, benim karakterim. Boş verin ya.
Şimdi gacha nox'a girelim.
Profili böyle.
Evet. Böyle başlıyor.
Yani orijinal game yazıyor. Çünkü orijinal oyun.
Benim karakterim böyle. Bu da insan animasyon. Kıyafet tabii ki aynı.
Çok kaliteli gözler var mesela. Hmm,
Mesela bakın ben şey sanıyordum.
çok kaliteli her şey var.
Bir dakika. Şurada gözler var ya. Bu gözlerin şurada renkleriyle şu göz oluyor sanırım.
Hmm.
Ama bu şurada hani böyle göz bebeği olan bölüm var ya, oradaymış.
Hmm, yani her şeyin kalitesi var. Hatta daha çok çeşit şey şey var.
Kıyafet gelmiş.
Yeni bir yeni kıyafet var. Yeni kollar var. Bu oyunda yeni profiller var.
Hı hı.
Profilleri de. Yani şu şekilde yeni profilleri göstereyim.
Şuraları.
Ha bunlar yani.
Hı hı. Bir de şöyle bir şey var.
Tanıyan tanıdı.
Hani şu alan var ya dahil için aldığım. Orada size bir şey göstereceğim. Şu yanda mod diye bir yer var. Oraya rastgele basınca karakter mutasyonu geçiyor. Bak.
Rastgele hareketler var.
Evet. Yani değişik.
Mesela benim karakterim, benim mesela ben kendime başka bir kanal açtım. Şimdilik söylemek istemiyorum. Sonra söylerim. Şey mesela ondaki karakterim çok güzel ve kaliteli oldu.
Bir de şey var.
Saçlar da var.
Oyunu tabi bir yani tıpatıp kopyalamışlar ve birkaç eşya eklemişler.
Ama kaliteli bir şekilde.
Bir de evet eklemişler. Bir de şey var. Arka plan da eklemişler. Yeni ve eşyalar eklemişler. Şurada eşyalar var ya. Bir de arkadaşlar şuradaki eşyalar bunlarla sınırlı değil. Şuraya basıp istediğinizi alabiliyorsunuz. Haberiniz bulunsun. O gacha kulüpte de böyle.
Bu arada değil mi?
Rengini de ayarlayabiliyorsunuz.
Hmm, mesela diyeyim. Ben burada çoğu özelliği yeni keşfettim. Gacha Grup'ta olan özellikleri de yeni keşfettim. Mesela karakter kopyalama varmış. Onu da göstereyim. Belki bilmiyorsunuzdur.
Şöyle bir tane çilekli kutu var. O benim çok hoşuma gitti.
Yani çok güzel eşyalar gelmiş böyle. Başka da yok. Petler de gelmiş yine galiba. Bu çok kötü bir bet. Bet. <laughs> Bet.
Evet.
Bet.
Doğru dedim bet.
Bir de şurada eşyalarda da var.
Bak. Ya.
Eşyalarda da. Bak genelde başta var, sonra en sona eklenmiş. Gördüğünüz gibi. Şuna bakmayın. Bu kötü bir şey. Buna bakmayın. Bakın meyve suyu var. Çok güzel. O ne için? Lıkır lıkır. Değil mi? Bir de Gacha Kulüp'teki gibi şu yerleri ayarlayabiliyorsunuz.
Evet. Arkadaşlar ben
Ellerde şöyle daha fazla el var bir sürü böyle. Bir de bak şurada hayvan patileri de var. Şimdi konuğumuz bir şey diyecek, onu dinleyelim.
ne diyeceğim?
Bir şey demeyecek miydi az önce? Öyle bir şey demeyecek miydin?
Diyeceğim. Demeyecektim, demeyecektim.
Ama bir şey var dedin ya.
Bir şey mi var dedim.
Öyle mi?
Ha şey, kendi karakterimize göstermek istiyorum da çok tatlı oldu. Ha bu arada arkadaşlar yorumlara yazın.
Evet.
Hangi iki renk yazın mesela, o renklerle şey kombin yapacağım. Ben çok iyi kombin yapıyorum.
Evet, güzel yapıyor kombini. Gacha Nox'a da video atmayı düşünüyorum. Sizce nasıl olabilir?
Şu an şu an karakterim kurbağa kadın.
Evet. Kurbağa kıyafeti.
Yeşil ve mor rengini kullandım.
Tamam.
Teşekkürler.
Bye bye.